Hekimimizden negatif ölçümüz geldi. Bunu model elde edebilmek için bizim laboratuvarda kullandığımız matrix silikonlarımız var. Matrix silikonu Zeiser sistemde kullanabilmek için de öncesinde bir alt plaka sistemimiz var. Öncesinde gelip buna yerleştiriyoruz. Sonrasında bir tane şeffaf plağımız, ortalama plağımız var. Bunun tam orta kısmına gelmesini sağlıyoruz. Sonrasında delmiş olacağımız plağın, Zeiser plağının alt tablası var cihazın. Bunda plağımızda şuralarda 4 tane çentik var. Bu çentiklerin bu alt kısma gelmesini sağlıyoruz ve şuradaki yuvasından yerleştiriyoruz. Sonra burayı çok ufak bir şekilde sıkıştırıyoruz. Bunu ters çeviriyoruz. Ters çevirip tablanın, cihazın üzerine yerleştiriyoruz. Şurada iki tane çentiği var bunun. Plakamızı da silikon yerleştirdiğimiz plakamızı da buraya yerleştiriyoruz. Şu an cihaz açık ancak lazerimiz yok. Yeşil yandığı için standby'da. Bir kere her ihtimale karşı şöyle çekip bir kere cihazın üzerine basıyoruz. Buradaki lazer alttaki frezin tam ucuna denk gelmesi gerekiyor. Modelimi getiriyorum, silikonumu getiriyorum. Sonrasında ilk önce burada kesik olan dişlerin nerelerde olduğunu saptıyorum. Buralarda. Bunları görmek zorundayım. Sonrasında tek noktadan başlayıp ilk önce burada kesik dişim olduğu için, preparasyonlu dişim olduğu için kesik olmayan bölgeyi ayırmam gerekiyor. Bundan dolayı burayı bukkopalatinal ve bukkolingual yönde ikiye bölmem gerekiyor. Ve sonrasında meziodistal yönde tam ortasını alıp bu alanı 3'e bölüp iki tane delik açmam gerekiyor. Önce geldim. Bukkopalatinal yönde ortaladım. Sonrasında birazcık bukkale doğru gittim. Şuradaki sınırım benim alçı sınırım aslında. Yani şu sınır benim alçı sınırım. Bunun içerisinde olması gerekiyor. Birazcık ortaya geldim ve bir tane tuşa bastım. Şu an alttaki pinim bir tane delik açıldı. Sonrasında aynı oranda tekrar palatinale doğru geçiyorum ve buraya bir delik daha açıyorum. Sonra burada birinci kesik olan dişime geldim. Burada dişin meziodistal yönde öncelikle ortaladım. Sonrasında bukkopalatinal yönde de tam ortasını buldum. Ve bukkopalatinal yönü toplam 3'e bölüyorum. Biraz yanaşıyorum bukkale doğru.
Buradan bir yuva açıyorum. Sonra palatinale doğru yanaşıyorum. Buradan da bir delik açıyorum. Şimdi burada ikinci premolar kesikli. Daha sonra kesik olan dişim benim ise santral. Bu arada 1, 2, 3, 4 tane dişim var. Bu alanı da benim tek parça olarak çıkartmam gerekiyor ve buraya 2 tane en az pin atmam gerekiyor. Bunun için ikinci premolardan birazcık uzaklaşıp ortalayıp bir delik açıyorum. Sonrasında biraz daha çeviriyorum. Santrale doğru yanaşıyorum. Buradan da bir yuva açıyorum. Sonra geldim santralime, kesik olan yani preparasyonlu olan dişime. Meziodistal yönde ortaladım. Bukkopalatinal yönde de ortaladım. Bir tane delik açtım. Aynı şekilde paralel yönde açmış olduğum deliğin palatinaline doğru bir delik daha açıyorum. Sonrasında üçüncü kesik olan dişim burada birinci molar. Bu aradaki dişlerim de bu arada kesik değil. Bundan dolayı bu alanı da en az iki tane pin atıyorum. Molara doğru yaklaştım. Tekrar pinimi attım. Şu an kesik olan, preparasyon olan dişime geldim. Tekrar bukkopalatinal yönde ortaladım. Meziodistal yönde ortaladım. Bukkale doğru yanaştım. 3'e bölüyorum bu alanı. Deldim. Sonra palatinale doğru yanaştım. Deldim. Sonrasında tek bir dişim kaldı. Burası kesik değil. Yani preparasyon yapılmamış olan bir alan. Bu alanı distalden model sonuna kadar ikiye böldüm. Bukkopalatinal yönde ortaladım. Bukkopalatinal alanı 3'e böldüm. Bukkale yanaştım. Bir yuva açtım. Sonrasında palatinale yaklaştım. Bir yuva daha açtım. Şu an benim matrix silikonumun bütün yuvaları nereden keseceğim hazır. Bunu yerinden çıkartıyorum. Burada bütün deliklerin açıldığını görüyorum. Sonrasında cihazımı kapatıyorum. Modeli, tablamı ters çeviriyorum. Ve ters çevirdikten sonra şu kısımdan açıp parmağımı şuradan yukarıya doğru itiyorum. Diğer yönden itersem, yani şu yönden itersem bu çıkmayacaktır. Onun için şuradaki yuvadan itiyorum. Bu alanlara pin yerleştirmem gerekecek. Kullanmış olduğum konik pinlerim var. Bu pinler Dipten yukarı doğru konik formda. Şu kısmı alçının tutunacağı kısım. Şu kısım ise buradaki modele gelecek, plağa gelecek kısım. Tek tek gelip bunları buraya yerleştiriyorum. Yerleştirirken üzerine şöyle bir tık dokunuyorum ki oradaki koniklik tatlı sert bir şekilde benim zeiser plağımı tutsun. Eğer bunu yapmazsam model dökümünde, yani alçı dökümünde bu pinler silikon matriksin içerisine doğru dökülüyor. Bütün açmış olduğum yuvalara pinlerimi yerleştirdim. Ters çevirdiğim zaman bunların düşmediğine emin olmam gerekiyor. Hazırlamış olduğum plakamı aldım. Buradaki referans plağımı çıkarttım. Geldim. Bu şekilde artık model dökmeye hazırım. Yüzeye daha iyi alçının iletilmesi için bir sprey kullanacağız. Bunu her yere doğrusal olarak sıkıyoruz. Bütün yüzeyin bu spreyle ıslanmasını sağlıyoruz. Sonrasında bunu ters çeviriyoruz ve bekletiyoruz. Alçımızı karıştırmak için öncelikle bir tartıya ihtiyacımız var. Öncelikle tartımızı açıyoruz. Gramda olduğunu görüyoruz. Sonrasında bol kabımızı vakumlu karıştırıcıda alçımızı karıştıracağız. Bunu koyuyoruz. Alçımızın oranına göre şu an biz tip 4 alçı kullanacağız ve bize verilen talimata göre alçının üzerinde 100 gramına 22 mililitre su olduğu bilgisi var. 22 mililitre su hazırladık. 22 mililitre suyu içerisine önce suyu koyuyoruz. Sonra bunun darısını alıyoruz. 100 gram alçı için 22 mililitre suya ihtiyacımız var. Sonrasında alçımızı üzerine 100 grama gelene kadar ilave ediyoruz. Sonrasında vakumlu kabımızın ağzının temiz olduğunu ve kabımızın da temiz olduğunu görerek ağzını kapatıp vakumlu box'ımıza geçiyoruz. Öncelikle cihazımızın vakum kısmını açıyoruz. Vakumu duyuyoruz. Sonrasında kabı içerisine yerleştirip burada vakumun -4 barı geçmesini görüyoruz. Geçtikten sonrasında start'a basıyoruz. Yaklaşık 45 saniye kadar vakum altında karıştırılacak. Karıştırmasını bekliyoruz. Bittikten sonrasında bir uyarı verecek.
End geldikten sonra önce cihazı kapatıyorum. Sonrasında vakumu kapatıyorum. Bu esnada vakum kendini salıyor. Ve geliyorum yanımdaki arkadaşıma üst kapağı veriyorum ki hemen yıkasın. Alçımız hazır. Az önce modelimizin alçının bütün yüzeye yayılması için sprey sıkmıştık. Bu spreyin fazla olan kısımları var. Bunu da havayla çok hafif bir şekilde bütün alanlardan uzaklaşmasını sağlıyoruz. Sonrasında vibrasyona malzememizi, ölçümüzü koyuyoruz. Cihazımızı açıyoruz. Cihazımızın en kısıkta olması gerekiyor. Çalıştığımız yere alçımızı koymuyoruz. Çalıştığımız masada alçımızın olmaması lazım. Sonrasında tek bir noktadan alçımızı modele adapte ediyoruz. Tepeden alalım. Bütün noktalara yayıldığını ve dolduğunu görmemiz gerekiyor. Tek noktadan döktüğümüz zaman model üzerinde hiçbir yerde hava kabarcığı kalmamış oluyor. Sonrasında pinlerin olduğu kısmı da alçı ile doldurmamız gerekiyor. Bir miktar alçı aldım. Pinlerin olduğu yere şu şekilde hafifçe yaydım. Sonrasında bunun plağın şuradaki kısmıyla model üzerindeki kısmını birleştiriyorum. Sadece çok ufak bir baskı uygulayıp vibrasyonumu kapatıyorum. Kullanmış olduğum alçının su oranı dediğimiz gibi 100 gramı 22 mililitre, 6 dakika çalışma süresi var. 12 dakika ön sertleşme süresi var ve 45 dakikada deforme olmayacak süreye geliyor. Yani bizim 45 dakika boyunca modelimize hiçbir şekilde dokunmadan beklemesi gerekiyor. Modelimiz 45 dakika kadar bekledi. Şimdi normalde sizler döktüğünüz zaman modelin etrafına alçı dökülmesi çok olası ve yüzeyine taşması çok olası. Bunun için ilk önce alttaki tabloyu bir sol elinizle tutuyorsunuz. Sağ elinizle diğer modeli tutuyorsunuz. Ya da tam tersi tutuyorsunuz. Sonra bunu sağa sola doğru hareket ettirerek bunun buradan çıkmasını sağlıyorsunuz. Yukarıya doğru direkt çekmiyorsunuz.
Hafif sağ sol hareketlerle önce dökmüş olduğumuz plağı ayırıyoruz. Sonrasında modelin kenarlarından şu şekilde çok hafif ve nazik bir şekilde açılmasını sağlıyoruz. Sonra iki parmağımızla bir taraftan, baş parmağımızla bir taraftan açıyoruz ve ön tarafını çok hafif kendimize çekip modeli buradan kendimize doğru çekmeye çalışıyoruz. Çektikten sonra modelimiz bu şekilde çıkıyor. Çıktıktan sonra etrafında gördüğünüz gibi alçılar var. Bu alçıların uzaklaştırılması gerekiyor. Bunun için bir küçük çekiç kullanıyoruz. Çünkü bunun bir aşama sonrasında bu modeli ara gövdelerin olduğu yerden, yani kesilmiş olan yerlerden kesim işlemini yapacağız. Bunun için alt plaktan bunu ayırmamız gerekiyor. Modeli şöyle elimizle tuttuk. Ortadan şöyle çok ufak hareketlerle çok yavaş bir şekilde ortaya vuruyoruz. Bu kısım hemen çatlamaya başlıyor. Sonrasında zaten şöyle sağ sol yaparak bunun çıkmasını sağlıyoruz. Plağın üzerindekileri uzaklaştırıyoruz. Kirlendiyse bunları temizliyoruz. Bunu bir spatül bıçakla da temizleyebiliriz. Bu kenarlarda olan eğer ince ise elimizle şu şekilde uzaklaştırabiliriz. Daha sonrasında bunların kenarlarını bizim özel olarak kullanmış olduğumuz zımpara freziyle temizlememiz gerekecek. Silikonları kullandıktan sonra üzerindeki alçı maddeleri hemen burada uzaklaştırıp üzerinden, sonrasında gelip lavabodan suda temizliyoruz. Ve bir sonraki kullanım için ters çevirip yerine bırakıyoruz.